İlgili hiçbir şey sormadınız.
Merhaba arkadaşlar, ben Sinan ve bu benim ilk videom ve
Onu ve avlunu 24 saatten az oldu. Paramızı geri verebilirsin.
Bakın bana kalsaydı bunu yapardım.
kazanmak istiyorum.
Ama çocuk buna izin vermez.
İlk videomuzda Hunger Games videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Oo. Üzgünüm ama böyle. Rip 2000'den alışveriş ettiğiniz için teşekkürler.
İnşallah hack yoktur.
Bu iş burada bitmedi. Larry Lindemeyer. Bu lafımı unutma.
Hadi.
Paramızı geri alacağız, tamam mı?
Başla. Minecraft serverındayız. Kılıcımı aldım.
Merhaba Larry.
Güzel.
Paramızı geri alabilir miyiz?
Şimdi kesebilirim.
Gidin buradan.
Gel lan şuraya.
2000'miş. Bence Rip Off 2000 olmalı.
Hack galiba.
Neden 2000?
Hah, kestim.
2000 artık gelecek.
Lan! Şerefsiz, gel lan buraya. Gel lan buraya.
Merhaba, evet memur bey.
Lan ben aldım lan. Kesen benim lan.
Hayır, tabii ki paralarını geri vermedim. Evet, takımınızı kuru temizlemeciye bıraktım ve köpeğinizi dolaştırdım.
Kesen bendim lan şerefsiz. Kesen bendim.
Ama büyük olan beni ısırdı.
Al.
Evet, biraz oyuncu bir köpek. Ben de zaten o yüzden 7 dakika geç kaldım. Evet efendim, bu tamamen benim hatamdı. Bir daha asla olmayacak. Oh.
13.
Oh.
Güzel kestim.
Etrafta çevrede ellerini görebileceğim bir yer var.
Arkadaşlar
Şimdi dışarı çık ve elindeki yıldırımı
şimdi gerçekten iyi.
Hey, sen ne biçim bir polissin?
Şu anda iyi. Gidiyoruz arkadaşlar.
Gerçek bir polisim. Ve Adalet Bakanlığı İade Departmanı'ndan geliyorum.
İyi bir denemeydi çocuklar.
Olamaz.
Her neyse artık gidebiliriz.
Oh, çocuklar, size paranızı geri vermeyeceğim.
Arkadaşlar bu arada
Paramızı geri istemek için gelmedik. Sadece sana saatini göstermeye geldik.
o kadar da iyi oynayamıyorum. Tabi hack yoksa iyi oynarım.
Ya sen onu böyle sallarken bir şey söylemek çok zor.
Bir dakika. Allah Allah.
İşe yaradı mı? Hipnotize oldu mu? Hadi test edelim. Pekala, dünyanın en inanılmaz dansçısısın.
Hadi git. Şurada chest olacak. Gidelim şuraya.
Pekala, şimdi de tavus kuşu.
Arkadaşlar bu arada
Hayır, goril ol. <laughs> Goril tavus kuşu.
güzel bir bölüm olursa gerçekten benim için güzel olur.
Ayağında paten olduğunu düşün. Ve patenleri tutuşuyor.
İnşallah güzel olur. Pek çıkmaz. Hadi.
Oh.
Şimdi de bize paramızı geri veren bir tezgahtar olduğunu hayal et.
Üzgünüm, bu dükkan kurallarına aykırı.
O zaman patenlerin yapmaya devam ediyor.
Hadi. Gir şuraya. Lav var.
Hadi ama size iade yok demiştim.
Hayır, hayır, hayır. Biz paramızı geri istemiyoruz.
Öf.
Sadece 2 dakikanı bize ayırmanı istiyoruz. Her yıl yüzlerce çocuk sahte video oyunları satın alıyor ve paraları iade edilmiyor.
24 kişi hala.
Bu Jim.
Iron kılıç yapabiliyoruz arkadaşlar.
Jimmy parasını geri almak için çok uğraştı ama geri çevrildi.
Güzel.
Üzgün görünmen umurumda değil Jimmy. Dükkan kuralları böyle. Jimmy çok mutsuz bir hayat sürüyor ve bir ayakkabı kutusunda yaşıyor. Ne dedin Jimmy? Evet, evet Jimmy. Mutsuz ve yalnız olduğunu biliyorum.
Adam mı gördüm? Evet. Adam.
Ona hayatını verin ve çok acele edin.
Abi, abi hacker ama ya abi.
Saygı gösterin küçük Jimmy'nin tüketici haklarına.
Ha, vurarsın sen Sabri.
Şimdi bir kutuda yaşıyor. Bir dolandırıcının kurbanı. Ve satış fişi olmasına rağmen.
Sabri baba. Güzel kaçtım.
Tamam, zavallı Jimmy. Bu olayın bu kadar büyük bir sorun olduğunu bilmiyordum. <laughs> Yapabileceğim bir şey var mı?
Yemeğimi yedim.
Kalbinin sesini dinleyip paramızı geri verebilirsin.
Üzgünüm ama hayır.
Bize başka bir seçenek bırakmıyorsun Mary. Sen bir şey yapana kadar ben kendimi tokatlayacağım. Darbe nefesini tutacağım. Al, al.
Ya abi iki tarafım da sıkıştırıldı mı?
Bu senin için Mary. Al. Bütün bu işkenceye tek bir sözüyle son verebilirsin.
Abi geliyor ya.
Al.
Tamam tamam lütfen. Bakın belki de. Oh, üzgünüm ama hayır demek, hayır demek.
Hacker ya. Ya var ya sizin var ya ben. Neyse arkadaşlar bu bölümün
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Hala paramızı geri alamadık.
sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.
O yüzden çok mutsuzuz.
Like atmayı unutmayın.
Pes etmemeyi öğrenme zamanınız geldi de geçiyor bile çocuklar.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Ayrıca söz konusu olan paranızı geri